Ve senden bir tercih yapmanı istiyorum. Bana 13. balonun rakamını söylemeni istiyorum.
Bana bakma ya abi. Ben bu yani şu an bu başlangıçta ben buraya gelmek istemiyorum ama açık söyleyeyim yani.
Şaban orada var ya, yani orası şey, katliam oldu orası şu anda.
Abi tam işte abi, o zaman bulaşma.
Arada da sen parıl parıl parlıyorsun, yeşil de
Onda yeşil var.
Abi
giymişsin.
Artı kapsül dolu.
bana bulaşma.
Çağır beni.
Bakın.
Bana bulaşma.
Enerjinle çağır inan.
Abim Ülker diyor ya, çivi çaktım buraya. Ben de buraya temel attım buraya abi.
Öyle mi diyorsun?
Tamam, temel attım ben de buraya. Ben de buradan gitmek istemiyorum.
Aynen.
Müteahhit benim hacı. Şu anda odaların yerlerini değiştirmek istiyorum.
Abim ben de buradan gitmek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Abim herkesin burada bir hayali var. Ben de bir hayale geldim buraya.
İlla ki öyle.
Şimdi yanlış anlama.
İlla ki öyle.
Senin şansınla da ben buradan gitmek istemiyorum. Ben kendim yarışıp da şansımla buradan gitmek istiyorum. Yani
Herkes öyle.
Açtırırsa ne
ne
Aynen öyle.
yapacaksın?
olursa olsun.
Ha ne diyorsun? Tamam.
Ödül alayım veya almayayım fark etmiyor. Tamam, şimdi ödül güzel olmuş olsaydı farklı konuşabilirdim.
Yarışma bitmez.
Anladın mı abi?
Ya.
Ya bir dakika, yani istişare yapıyoruz yani, bu olan bir şey.
Yani öyle olur. Mantığı o. Lordes de öyle diyordu zaten daha demin.
Şimdi Ülker tamam söylüyorum bak, şimdi Ülker diyor ya ben burada kalmak istiyorum.
Tamam, sen de aynı şekilde az parayla olsan sen de değişim istersin orada.
Aynı şekilde ben de burada kalmak istiyorum ama ödül iyi olmuş olsaydı yani herkes benim gibi düşünürdü. Ben de buradan alıp gitmek isterim derdim.
Onur, son
Evet.
Abi ne yapayım ben? Kime sorsam kimse patlatmak istemiyor balonunu.
kararı sen vereceksin.
Ben ne yapayım şimdi?
Tabii ki de şu.
Şu an bana bulaşma abi. Ben burada kalmak istiyorum. Tabii yine sen bilirsin.
Burada gitmek isteyen yok ki zaten.
Ben şuna inanırım abim. Nasip, kısmet neyse en güzeli değil, en hayırlısı. Bugün ben sıfır ödüle de ayrılabilirim, 10 bin lira da ayrılabilirim, 1000 lira da ayrılabilirim. Fark etmiyor. Ben nasibe inanırım. Nasip kısmet abi. Dersen patlat patlatırım. Hiç sorun değil. Gelsem yine gelirim. Hiç fark etmez abi. Hani senin düşüncene saygı duyarım. Ben hiç fark etmiyor yani.
Ben oradan yeşil çıkacağına inanıyorum. Tamamen o his bende.
Hangi numarayı diyorsun?
4 Şaban.
4 numara Şaban'ın balonu patlasın mı Onur?
Patlasın.
Evet, Onur kararını verdi. 4 numara Şaban'ın balonunu patlatıyoruz.
Abim yukarıdan ne geldiyse odur. Sorun yok. Boş dolu fark etmez.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Al gidiyor mutlu oldun mu? Al gidiyor mutlu.
Boş çıkar. Ya Allah Allah. Niye mutlu olayım?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeşil.
Aa. Hep yeşil açıyorsun ha.
50 bin alabildin en azından.
<laughs> Hep yeşil.
Evet, yeşili bulduk. Onur, senin için güzel bir gelişmeydi. Bir basamak yukarıya çıktık.
Ben merak etme çatlayacağım.
Eğer şu an Şaban'ın kapsülünden yer değiştir kartı çıkarsa Şaban'la seni yer değiştiriyoruz. Şaban'ı buraya yanıma alıyorum.
Hı hı.
Seni karşıya uğurluyorum.
Tamam.
Açayım mı?
Aç Şaban.
Eğer Şaban'ın kapsülünden yer değiştir kartı çıkarsa Onur, seni Şaban'la yer değiştiriyoruz. Eğer çıkmazsa senden son bir balon patlatmanı isteyeceğim.
Hepimizin hakkında hayırlısı.
Çok üzüldüm. Ay inanmıyorum.
Kendine iyi bak valla.
Bir tane daha değişti.
Ya Şaban.
Böyle bir senaryo istemiyordum işin açıkçası.
Olsun, bir tane daha var. Sen
Nasip abi.
Orada.
Gitmek istemiyordum ya. Ben burada kalmak istiyordum ya.
içine doğmuş ya.
Ya şöyle düşünmek lazım. Ben burada bir konuya gireyim. Hakkını helal et kardeşim.
Yok sor dedim abi yani yapacak bir şey yok.
Ya bundan önceki yarışmalarda da çok kötü durumda değil. Şu an bir jokerle bir değişim hakkı yakalama imkanım var. Şu anda 50 bin lira ödülle de ayrılabilirsin. Kötü bir para değil. Bundan önceki Semih de Engin abi de güzel mevlalarla ayrıldılar. Bunun da kötü bir mevla olduğunu düşünmüyorum. Tamamen senin dediğin gibi yazılmış olan bir şey var. Nasip kısmet.
Aynen öyle abi. Ya insan üzülüyor. Onda hem fikiriz ama işte. Ben burada kalmak istiyordum ya. Ya bu ortamda cidden ben bu ortamda kalmak istedim.
Ya herkes öyle ama herkes güzel bir ödülle ayrılmak istemez mi?
Şaban'ın